Sayın yarışseverler, yirmi beş Eylül Pazar günü İstanbul'da dokuz koşulu programda birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. Bir numaralı Another Time dışta olan isim, içte ise Cosmic Kid vardı. altı yüzü otuz sekiz nokta üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı, dıştaydı. iki numaralı Burgazlı Deniz Akkılıçlı altı yüzü otuz altı nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dört nokta dört yaptı. üç numaralı Caka görüntüye geliyor. Caka dışta olan isim altı yüz otuz altı, son dört yüz yirmi üç yaptı. Mehmetçik Aydoğdu ile çalıştı. Kantundo Kenter yaptı Ömer Yalçınkaya ile. altı numaralı King of Tony Şinasi Gökçe ile altı yüzü otuz altı nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dört yaptı. Run to Victory Muhammed Bedir Sakallılar da altı yüz otuz altı nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta iki ile geçti. bir numaralı Ateşday altı yüzü kırk iki nokta altı, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı. Ercan Çankaya ile çalıştı. üç numaralı Bedinur Zade altı yüzü kırk, son dört yüzü ise yirmi altı nokta yedi yaptı. Osman Koparan'la çalıştı. Çiçek Hanım Ankara'da çalıştı. Uğur Kulak'la altı yüzü kırk dört nokta üç, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı yaptı. Rüzgar Kızı görüntüde Sefer Demir'le çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki ile geçti. Toprak Tutkusu Tolgahan Keresteci ile altı yüzü kırk buçuk, son dört yüzü yirmi yedi.
İlk Ateş görüntüde Vehbi Kantarmacı ile çalıştı. İlk Ateş dışta olan isimdi. altı yüzü kırk, son dört yüzü yirmi altı nokta beş. Cosmic Kid içte olan isim. Dışta ise Another Time vardı. altı yüzü otuz sekiz nokta üç, son dört yüzü yirmi beş nokta iki yaptı içte olan isim. Courts Angel Seçkin Aydoğan'la dört yüz metrelik sprintinde yirmi üç nokta altı yaptı. Il Magnifico altı yüzü otuz altı nokta beş, son dört yüzü yirmi dört yaptı. Sefer Demir'le çalıştı. Ray of Light İbrahim Kaya ile görüntüye yansıyor. Binini iki, son dört yüz yirmi dört nokta iki ile geçti. Bir numaralı Muslih A sekiz yüz elli altı nokta beş, son dört yüz yirmi yedi nokta beş yaptı. Bursa'da çalıştı Muslih A. üç numaralı Gül Ağa görüntüye yansıyor. Sprintiyle ekranlara gelen isim yirmi yedi yaptı bu sprintinde Gül Ağa. Ufuk Baba Bektaş Sal'la çalıştı. sekiz yüzü elli beş nokta üç, son dört yüzü yirmi yedi. Bir numaralı Bay Artu Bursa'da çalıştı. altı yüzü otuz altı nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dört. A Fine Day to Fly görüntüde Mehmetçik Aydoğdu ile çalıştı. bin iki yüzü bir on altı nokta dört, binini bir sıfır iki nokta iki, son dört yüzü yirmi üç nokta sekiz. Rashomon görüntüye geliyor. altı yüz otuz sekiz, son dört yüz yirmi beş oldu bu safkanın çalışması. Bağ bozumu Ömer Ceviz'le çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta altı, son dört yüzü yirmi beş nokta üç ile geçti.
Don't Forget Yılmaz Öztaş'la çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta beş, son dört yüzü yirmi dört. yedi numaralı Naklov Zekeriya Dar'la çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta üç, son dört yüzü yirmi beş. Görüntüye gelen safkan dokuz numaralı El Profesör sekiz yüz elli, son dört yüz yirmi dört nokta iki yaptı. Ankara'da çalıştı. Live the Moment sprintinde Kocaeli'de Necdet Altın'la dört yüzü yirmi beş yaptı. Entravista Serdar İbiş'le çalıştı. bin iki yüzü bir on dört nokta üç, binini bir sıfır bir nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi yaptı bu isim. bir numaralı Çakırdağlı altı yüz otuz beş nokta üç, son dört yüzü ise yirmi üç nokta üç yaptı. Turgay Doğan'la Bursa'da çalıştı. Egregious Rock sprintinde Bahattin Akbulut'la dört yüz yirmi üç nokta beş, son iki yüzü ise on bir nokta yedi yaptı. Luminescence görüntüye geliyor. Luminescence'da Ankara'da çalıştı. Servet Ceylan'la binini bir üç, son dört yüz yirmi dört nokta sekizde geçti. Vernazza görüntüde. Vernazza'da Kadir Baltacı ile Ankara'da çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta iki, son dört yüz yirmi altı nokta dört yaptı. Bright Hope Cihat Yıldırım'la görüntüye yansıyor. Ankara'da çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta beş, son dört yüzü yirmi dört. Hartmet Ankara'da çalıştı. Çağdaş Beyaz Toprak'la altı yüzü otuz sekiz nokta dokuz, son dört yüzü yirmi beş nokta iki. Bir numaralı Dede İhsan altı yüzü otuz yedi nokta beş, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz.
Kristof dışta olan isim, içte ise Kara Gülle vardı. Dışta kalan Kristof altı yüz otuz yedi, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz yaptı. Murat John görüntüde. Murat John da Murat Tokçalar'la çalıştı. altı yüz otuz altı nokta iki, son dört yüz yirmi dört. My Private Bektaş Sal'la çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta iki, son dört yüzü yirmi üç nokta iki. Nordic Lights dışta olan isim, içte ise White Khan vardı. sekiz yüz elli buçuk, son dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı, dıştaydı. Vaspurakan görüntüye yansıyan isim. Özgür Gönültaş'la çalıştı. sekiz yüzü elli bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı. White Khan görüntüde, içte olan kır, e, safkandı White Khan. sekiz yüz elli buçuk, son dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. Volkan Yüksel'le içteydi. Bir numaralı Anadolu Aslanı bin iki yüzü bir on altı, binini bir sıfır iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta beş yaptı. Burgaz görüntüde Kadir Baltacı ile çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta dokuz, son dört yüzü yirmi dört nokta beş. Ankara'daki işiyle görüntüye geliyor Burgaz. Scott Leo görüntüde Ankara'da çalıştı. Özgür Polat'la altı yüzü kırk nokta üç, son dört yüzü yirmi altı. sekiz numaralı Asian Final önde olan isimdi. Bursa'da çalıştı. altı yüz otuz yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta üç yaptı. Sayın yarışseverler, yirmi beş Eylül Pazar günü İstanbul'da dokuz koşulu programda birinci koşu ile birlikte saatler on beş on beş olduğunda birinci altılı ganyan başlayacak. Ve saatler on yedi olduğunda ise dördüncü koşu ile birlikte İstanbul'da ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.